Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Güllü İpek.
Nereden geliyorsunuz?
Kıracı'nın geliyoruz.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Mide ülseri, bacaklarda iltihap, romatizma, iltihaplı, şişme oluyordu. Ayaklarımda damar tıkanıklığı oluyordu.
Bu rahatsızlıklara bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Ya halsizlik oluyordu, baygınlık oluyordu evin içinde yani şeydekene, çoluğuna çocuğuna uğraşakana. Evlemiyordum, bir evimi silemiyordum yani. Şimdi
Mide ülserine bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
mide ülserine bağlı ne gibi yanması oluyordu. Sancı yapıyordu. Yemek yediğin zaman şişme yapıyordu. Acayip yani şiş... Ben çok zaman ottum ağladım yani mide için.
Tıbbi tedavi gördünüz mü?
Çok gördüm hem de. Ne kadar gittim. Gitmedim doktor kalmadı. Her yere başvurdum. Yani bir imkan bulamayınca ne, televizyonda gördüm Ömer Coşkun'a dedik. Bir de ona başvuralım bakalım. Allah ne yazıyor bize bakalım dedik. Vallahi belki onun faydası oluveriyor. Şu an
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
yirmi gündür kullanıyorum.
yirmi gündür hangi üründen kullandınız?
yirmi gündür Panax kullanıyoruz.
Peki Panax'tan sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Bacaklarımda yani hareket gördüm. Gittiğim zaman tutunmamak gördüm. Her şeyi gördük yani. Allah'ıma hamdolsun. Bacaklarım çok şişme oldu. Bir yol yürüdüm mü şişiyordu. Oturduğum yerden kalkamıyordum. Damar tıkanıklığı oluyordu. Acayip. Akşamına mesela çocuğumu almaya gidiyordum. Namaz kılmaya. Oturduğum yerden kılıyordum namazı yaşlılar gibi. Şimdi oturduğum yerden kılmıyorum Allah'ım. Allah'ım bana güç verdi yani. Yapabiliyorum. Evimin işlerini yapabiliyorum. Yürüyorum yani. Ufaktan dolanıyorum şimdilik. İnşallah sonunda daha iyi gider. Damar tıkanıklığım geçti. Damar tıkanıklığım çoğudu. Hemen şöyle ılgıdığım zaman damarım tıkanı oluyordu yani. Kalkacağım damar tıkanıklığı oluyordu. Oturacağım damar tıkanıklığı oluyordu. Şu anda yani damar tıkanıklığım yok.
Midenizdeki ülsere bağlı ne gibi faydalar gördünüz?
Midemde şimdi ne faydalı gördük. Şu anda yani midem rahat. Bu çayları içiyorum, bu vidikleri, fanasları kullanıyorum yani. Şu anda rahat midem. Şişmem yok. Bir yemek yedim mi dolaşıyordum sokaklarda. Şu an yani hiçbir yere de dolaşmıyorum, bir yere de gitmiyorum. Evimdeyim. Allah'ıma hamdolsun. Allah'ım Ömer Coşkun'un başımızdan eksik gitmesin.